Şimdi bunu nasıl? Unu kavuruyoruz. Kuzine sobanın üzerinde mısır ununu, değil mi?
Hı hı.
Hemşin helvası yapıyoruz şimdi.
Hı hı. Biraz da buğday unu koyuyoruz.
Mısır unu, biraz da bulgurunu.
Ondan sonra ballı şerbetimizi döküyoruz.
Ha, şerbetin içinde bal mı var?
Evet.
Ayder balı.
Evet. Yok, orada Beni çekme de helva çek.
Çekiyorum.
Beni, ha, beni çekme.
Helvayı çekiyorum. Seni çekmiyorum. İstemem. Geçen sene hemşin helvasını yazmıştık. Bu sene çekimini yapmak kısmet oldu. Kuzine sobamızın üzerinde mısır ununu kavurmalı. Şimdi ballı şerbet üzerine.
Evet.
Ne vardı içinde? Mısır unu,
Bulgurunu, mısırı, tereyağı, şeker.
Tereyağı.
Şeker mi? Bal ile mi?
Şeker de koyuyoruz.
şeker, bal, değil mi?
Evet. Uçunda bu arada
Olur.
Atlayabilir.
Engellemiyorum ben.
hayır hayır.
Kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz sonra, değil mi?
Bizi kesmez ki. Hadi afiyet olsun.
Kesmez mi sizi? Çok az değil mi? Güzel mi? İşte bunlar da benim yamyamlar. Oo, bir lokma bile bırakmamışsınız. Alalım. Siz sanki doymamış gibi bakıyorsunuz ufaklık. İyi mi? Sizce? Oo, işte burun. <laughs>
Buruna bak. Buruna. Çıkmış dünya fırını. Buruna gece horlar, gündüz bir şey alır.
Allah Allah.